Ereğli'de meydana gelen kazada bir kişi hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre olay Yeni Karaman Çevre Yolu Aşıklar Mahallesi kavşağında yaşandı. kırk iki E kırk sekiz altmış yedi plakalı mobiletiyle karşıdan karşıya geçmek isteyen yetmiş sekiz yaşındaki Naci Uğurlu'ya Karaman yönünden gelen Ramazan Şen idaresindeki yetmiş altı A Y yedi yüz sekiz plakalı tır çarptı. Çarpmanın şiddetiyle mobilet sürücüsü Naci Uğurlu olay yerinde hayatını kaybetti. Uğurlu'nun öldüğünü duyan yakınları kaza yerine gelerek sinir krizleri geçirdi. Naci Uğurlu'nun cenazesi yapılan incelemenin ardından Ereğli Devlet Hastanesi morguna kaldırılırken tır sürücüsü ise ifadesi alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Polisin kazayla ilgili başlattığı soruşturma devam ediyor.
Ömer abi.